Hatay İskenderun'dan geldim. Buraya geldiğimde çok mutluyum. Birkaç kişinin imzasını aldım. Yılmaz abinin imzasını aldım.
Hamit Altıntop.
Hamit Altıntop'tan da aldım. Bir tane de teknik direktörden aldım ama onun ismini bilmiyorum.
Malatya'dan geldim, Bostanbaşı'ndan. Burası güzel bir yer. İyi oynuyorlar genelde futbolu. Yılmaz Erdoğan'ı ve Hamit Altıntop'u falan gördüm. Onlardan da mutlu oldum gördüğüm için. Genellikle güzel bir yerde.
Hatay'dan geldim. Bugün burada depremden sonra bu üzüntülerimizi burada iyi bir şekilde geçirdik. Çok mutlu olduk. Böyle takımları görünce de yani ülkemiz için de iyi bir şey oldu. Bizim için de iyi bir şey oldu. Sevdiğim takımlar geldi. Türkiye'de Galatasaray'ı tutuyordum. Mesela yurt dışında Bayern Münih izliyordum maçlarını ve çok eğlendim.
Yılmaz Erdoğan, Hamit Altıntop.
Hocam Hamit Altıntop.
Sen?
Hamit Altıntop, Yılmaz Erdoğan kağıdında da bayağı bir teknik adamın imzaları var.
İstersen nerede oturuyorsa şu anda yönlendirebiliriz abi.